Merhaba arkadaşlar. Adli Bilimler bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda bölüm hakkında size lazım olacak her bilgiyi vermeye çalışacağız. Umarım işinize yarar. Bölüm bir ön lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl arkadaşlar. Bu bölümü tercih edebilmeniz için girmeniz gereken sınavlar T Y T artı A Y T. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı yüz seksen. Arkadaşlar T Y T'nin etkisi yüzde kırk, A Y T'nin etkisi yüzde altmış. T Y T'de var olan testler Türkçe ve matematik, Türkçe yüzde yirmi etkili, matematik yüzde yirmi. A Y T'de olan testler e, matematik ve fen, matematik yüzde otuz, fen yüzde otuz etkili. Peki e, diğer testlerden sorular çözdüğünüz zaman sayısal puanınızı etkileyecek mi? Hayır, etkilemeyecek arkadaşlar. Sadece e, hangi testi çözerseniz o puan türünde de e, puan türünüz olacak. Ola ki alan dışı tercih yapmak isterseniz, örneğin bir sözel bölümünü, bir eşit ağırlık bölümünü tercih etmek isterseniz o e, puanınızı kullanabileceksiniz. Bölüm e, mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım arkadaşlar. Bu bölümü bitirenler Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastane veya ilgili kurumlar, üniversite hastaneleri, Adalet Bakanlığı, sigorta şirketleri, adli laboratuvarlarda kullanılan araç gereçlerin imalatını yapan firmalar, Emniyet Genel Müdürlüğü Interpol Şube Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü e, gibi kurum kuruluşlarda veya birimlerde görev alabiliyor, çalışabiliyor. E, peki ne iş yapıyor çalıştıkları alanlarda? Saç, vücut sıvıları, cam, boya ve ilaçlar gibi örnekleri laboratuvarda analiz eder. Genellikle küçük miktarda tutulan kanıtları eler ve sıralar. Bulguları kaydeder ve suç kaza mahallerinden iz bulur. Suç mahallerine katılır ve gerekli incelemeleri yapar. Ekiplere irtibat kurar ve polis gibi dış kurumlarla koordinasyon sağlar. Sonuçları ve bilgisayar verilerini analiz eder ve yorumlar. Asistanların çalışmalarını gözden geçirir ve denetler. Çalışmalarının sonuçlarını yazılı veya sözlü olarak yetkili mercilere bildirir. Mahkemelerde çapraz inceleme altındaki bulguları yetkililere sunar. Arkadaşlar çok eski bir bölüm değil, yeni bir bölüm olduğu için K P S S'de yeri yok. Son beş yılda atanan kişi sayısı sıfır. Dediğimiz gibi yeni bir bölüm olmasından kaynaklanıyor bu. İleride ataması olur mu olmaz mı, olursa ne şekilde olur, açıktan alımla mı olur, merkezi atamayla mı olur, beraber takip edeceğiz. Bölümle ilgili herhangi bir bilgi güncellemesi gelirse biz de videonun altında bulunan açıklama bölümünden gerekli güncellemeyi yapacağız arkadaşlar. Sizler için ayrıca ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık elizan nokta net'te. Dilerseniz Google'a Adli Bilimler Bölümü elizan nokta net yazarak bu yazıya daha kolay ulaşabilir veya siteye girip e, arama kutusu yardımıyla bu yazıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada anlatacaklarımız bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.